Doğumuna günler kala babasını kaybeden Seray Sever yaşadıklarını anlatırken gözyaşlarına boğuldu.
Tamamen teslimiyetteyim. Gidersem babamın yanına, kalırsam çocuklarıma dedim.
Aa canım.
Neyse.
Geçtiğimiz aylarda ikiz bebeklerini dünyaya getiren Seray Sever, T V sekiz ekranlarında yayınlanan ikinci sayfa programına konuk oldu. Doğumuna günler kala babası Tamer Sever'in ölüm haberini alan Sever, yaşadığı zor günlerden bahsederken gözyaşlarına boğuldu. Zorlu geçen doğum sürecinden bahseden ünlü isim, "Doğumdan yirmi gün sonra taburcu oldum. Başka bir hastanede olsaydım belki sağ çıkamayabilirdim. Doğumum üç buçuk saat sürdü. yirmi günde on ünite kan aldım. Doğumuma kalabalık bir doktor ordusu girdi. Adaklara çok inandığım için Allah'ım ne olur buradan çocuklarımla sağ salim çıkayım dedim. Ama ondan sonra da tamamen teslimiyette olduğum için gidersem babamın yanına, kalırsam çocuklarımın yanına dedim" derken gözyaşlarına hakim olamadı. Anne olmak için sekiz kere tüp bebek tedavisi deneyen ve bu süreçte bir daire parasından fazla para harcadığını söyleyen Sever, "Tedavi sürecinde her duyduğuma inandım. dört sene önce bir operasyon için kırk elli bin T L para verdim. Sonrasında da şu anda gittiğim doktorumla tanıştım" şeklinde konuştu.